Bismillahirrahmanirrahim. Bi ismi. Evet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bi ismi subhanahu ve in mişen illa yusebbihu bihamdi. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son haccın vaciplerine girmiştik. Vacip ne demektir? Yapılması gerekiyor. Eğer yapılmasa en azından kanla, kurban kesmekle ne yapılıyor? Telafi ediliyor. Haccın vacipleri 3 tanedir dedik. Bir tanesi mikattan niyet getirmek. Niyetin getirilmesi rükündür, farzdır. Ama mikattan, mikat yerinden niyetin getirilmesi nedir? Vaciptir. Hangi bölgenin mikatı nedir? Güzel bir şekilde ne yaptık? Okuduk. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Haccın vaciplerinden ikincisi şeytan taşlama. Şeytan, remyül cimar dediğimiz şeytan taşlama da haccın vaciplerindendir. Vaciplerinden ne demek yani? Haccın olabilmesi için gerekiyor mu, gerekmiyor mu? Gerekiyor. Ama en azından diyelim ki yapmadıysa bir kurban kesmekle ne yapılabiliyor? Telafi edilebiliyordur. Tamam kardeşim. Şimdi oraya cimar deniliyor. Cimar bizim Türkçe'de şeytan taşlama olmuş. Remyül cimar yani şeytan taşlama diyorsun. Orada şeytan yok oğul. Oldu. Orada taşların atıldığı bir yer var. Cimar cemrenin cem'idir. Cemre de şeylerin toplandığı yer. Taşların toplandığı yer. Gidenler bilir. Taşı atıyorsun, taş orada bir yerde ne yapıyordur? Toplanıyordur. Aslında cimar cemrenin cem'idir. Cemre şeytanla alakadar bir şey değil. Cemre ne demektir? Taşların toplandığı yer. Ki biz de zaten ne yaptığımızda, taş attığımızda taşlar oralarda ne yapıyordur? Orada toplanıyor. Orası cimar. Şimdi Türkçe'de niye ona şeytan taşlama demişler? Şeytan ne alaka? Oldu mu? Hazreti İbrahim rüya yoluyla ki peygamberlerin rüyası da vahiy niteliğindedir. Vahiyin çeşitlerinden bir tanesi de nedir? Rüyadır. Hazreti İbrahim rüyada çocuğu olan Hazreti İsmail'i kestiğini görünce, bir kestiğini, iki kestiğini görünce, rüyada ne derecesindedir? Vahiy.
Derecesinde
Anlıyor ki demek ki Allah bana emrediyor ki şeyi kesmemi, çocuğumu kesmemi.
kesmemi.
Çünkü rüya, peygamber rüya yoluyla bu rüyayı görünce rüyada vahiy böyle. Demek ki Allah benden istiyor ki ne? Çocuğumu kesmemi, Hazreti İsmail'i kesmemi istiyordur. Hiç tereddüde girmeden, Allah'ın emri olduğu için hiç tereddüde girmeden Hazreti İsmail'i alıp kesmeye götürecektir. Tabii ki devamında Allah-u Teala ona bedelen bir kurban gönderiyor biliyorsunuz. İşte o Allah'ın emrini yerine getirmek için Hazreti İsmail'i alınca bu şu an o üç cemrenin taş attığımız yer yok mu? Üç taş attığımız yer cemre. O üç yerde şeytan ona görünüyor. Şeytan diyor ki kesme, rüyadır. Ya onun zihnini bulandırmaya çalışıyor. Kesme.
Hazreti İbrahim de onun şeytan olduğunu bildiği için eline alıyor, taş alıyor, ona taş atıyor. Bir burada taş atıyor. Sonra yine ikinci yerde de ne yapılıyor? İkinci cemrenin olduğu yerde de görünüyor. Yine ona vesvese vermeye çalışıyordur. Zihnini bulandırmaya çalışıyordur. Orada da ne atıyordur? Taş atıyordur. Sonra bir yer daha orada da yine görünüyor. Yani kaç defa görünüyor? Üç yerde. Bir bu yerde, bir bu yerde, bu bir yerde. Onun zihnini bulandırmak isteyen şeytanı kovmak için Hazreti İbrahim onun o bulunduğu üç yerde şeytan ki o anda gerçekten de oradaydı. Ona ne atmıştır? Taş atmıştır. Biz de zaten bizim hac ibadetleri hep Hazreti İbrahim'den kalmadır. Örneğin sa'i yapıyoruz, sa'i ne yapıyoruz? Hazreti Hacer Safa Merve tepesi arasında 7 defa, yani o günü Hazreti İbrahim'den kalan olaylar canlandırılıyor. Tamam? Tavaf da yine önceden şu şu bu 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 hepsi ondan önce kalmadır. Hac'ta ise işte o şeytanın üç yerde göründüğü yer tespit ediliyor. Peygamber Efendimiz tabii ki vahiy biliyor ya Peygamber, Allah ona bildiriyor, Cibril ona bildiriyor. O yerler ona ne yapılıyor? Tespit ediliyor. O yerler ona tespit edilince biz de o Hazreti İbrahim'in önceden o şeytan taşlamıştı ya öyle. O olayı ne yapmak için? Canlandırmak için gidiyoruz. Birinci cemre, şeytan orada görünmüştü. Taşımızı atıyoruz. İkinci cemre, şeytan orada görünmüştü. Orada da taşımızı atıyoruz. Üçüncü cemre, şeytan orada da görünmüştü. Orada da ve Türkçe'de bu olaya ne ad deniliyordur? Şeytan taşlama. Yoksa şu an bir fiil orada şeytan yok. Temsilen Hazreti İbrahim, ama Hazreti İbrahim'in olayında şeytan var mıydı yok muydu?
Vardı.
O olayı canlandırmak için o üç yere taş atıyoruz. Cemre şeytan değildir. Cimar cemrenin cem'idir. Cemre şeytan değil. Cemre ne demektir? O şeylerin toplandığı yer.
Taşların toplandığı.
Belki gitmişsin zaten, gidenler var. De atıyor orada dönüyor dönüyor şey, orada taş toplanıyor. Zaten şu an galiba yuvarlak bir şey yapmışlar. Atıyorsun gidiyor orada toplanıyor. Allah-u Teala bir daha dua edelim. İnşallah bu derslerin bitiminde ders içinde o kadar dua ediyoruz. Allah-u Teala hepimize nasip ederdir. Oldu mu inşallah?
Amin.
Allah-u Teala hacca gitmeyi ve umreye gitmeyi hepimize ne yapsın? Nasip eylesin inşallah.
Amin.
Tamam kardeşim. Bu hep beraber gitmeyi nasip eylesin.
Amin.
Eskiden bize daima söz veriliyordu. Oldu mu inşallah? Yani beraber şeye gideceğiz. Hacca, umreye ne yapacağız? Gideceğiz. Umre ne oğlum? Şey sözü oluyordu bazen. Hac, hadi okuyun, hadi böyle yapın, şöyle yapın. Hacca ne yapacağız? Beraber gideceğiz. Hala da gitmemişiz. İnşallah sözler yerine getirilir.
Hala da gidiyoruz.
Tamam kardeşim. He?
Hala da gidiyoruz.
Hala da gidiyoruz. Oldu mu inşallah? Hala da gidiyoruz. Görünen sanki kendi imkanlarımızla ne yapacağız? Gideceğiz. Tertif babından değil de kendi imkanlarımıza gideceğiz gibi görünüyor. Emre baktı o kadar bekledi, bekledi, bekledi. Olmadı. Emre kendi imkanlarıyla Umre'ye gitti. Helal olsun Emre. Allah kabul etsin kardeşim. Allah hepimize de nasip eylesin. Tamam kardeşim. Ama bu güzeldir. Örneğin aşağı medresede yapılıyor. İcaze alanlar götürülüyor. Kitabı büyük olanlar götürülüyor. Bir şekilde taltif ediliyor. Öğrenciler taltif ediliyor. Hocalar taltif ediliyor. Hediye babında. Bir ilimle ilgilenen birisinin taltifi en çok ne olacak? Ya ona kitap hediye edeceksin. Değil mi?
Budur yani ne yapacağız? Çorap mı hediye edeceksin? Ah sana çorap aldım. Ne çorap nedir? Ona ne alacaksın ilimle ilgilenen birisi? Ya şey alacaksın. Kitap ne yapacaksın alacaksın. Ya da daha üst bir hediye düşünüyorsan ya bu olursa arkadaşlar iyi okursanız icazı alırsa ve böyle yaparsa sizi nereye götüreceğim? Sizi ümreye götüreceğim ve hacca götüreceğim. Tamam İnşallah bu hacca ve ümreye gitmek nasip olur. Taltif babından olmasa değil kendi imkan babından inşallah olur Allah'ın izniyle. Tamam kardeşim. Anlaştın mı inşallah? Ah. Şeytan taşlamayı anladım inşallah. Ben şeytan taşlama diyeceğim ama şeytan taşlama değil ha. Temsilen onu bileceksin. Oğlum. 3 tane cemre var. Bir tane de cemre-i akabe var. Cemre-i akabe var. Cemre ne yani o taşların atıldığı yer. Bir tane cemre-i kubra var. Bir de cemre-i vusta var Allah. Evet. Cemre-i kubra, cemre-i kubra. Kaç tane var? 3. Cemre-i kubra, cemre-i vusta, bir de cemre-i akabe diye kaç tane vardır? 3 tane var. Tamam kardeşim. Şimdi anlatıyorum. Hiçbir şeye odaklanma. Hasan parmağına değil bana odaklan. Tamam kardeşim. Oldu mu inşallah? Bayramın yarın bayramdır. Kurban bayramıdır. Onun bir önceki gecesi. Yani yarın sabah şeydir. Yani Arefe, yani Türklere göre Arefe gününün gecesi. Araplarda gece bir önceki gece aslında şeyinkidir yani. Diğer günü. Yani aslında o gece şey gecesi sayılıyor. Bayram gecesi. Türk mantığıyla değil ha. Türk mantığında gece o günden sonraki gelen gece deniyor. Arap mantığında gece bir öncekine deniyordur. İşte biz biraz ortayı bulalım. Yarın kurban bayramıdır. Yarın bayramdır. Kurban bayramı. Onun bir önceki gecesi, oldu mu? Artık Türk tabiriyle Arefe gecesi mi dersiniz? Arap tabiriyle bayram gecesi mi dersiniz? Çok önemli değil ama anladınız demiş. O gece yarısında, saat 12-1 gibi bu remi dediğimiz, oldu mu inşallah? Remi dediğimiz yani o şeytan taşlama vakti başlıyor. İlk gün için şeytan taşlama vakti başlıyor. Kaç gün şeytan taşlayacağız? 4. Bayram günü taşlayacağız. Bayram günden sonraki 3 gün olan eyyam-ı teşrikte de ne yapacağız? Taşlayacağız. Toplam kaç gün taşlayacağız? 4 gün taşlayacağız. İlk bir bayram günü taşlama olayına. İlk bayram taşlama, bayram günü taşlama olayının vakti ne zaman başlıyordur? O gecesinin, yani bir önceki gecenin neyinden? Yarısından. Saat 12.01'de ne yapıyordur? Başlıyordur diyelim lan. Tamam kardeşim. O zaman vakti ne yapıyor? Başlıyor. Oldu mu inşallah vakti başlıyor. En güzel o ilk günün şeytan taşlaması, bayram gününün şeytan taşlamasının vakti ne zaman başlıyor? Onun bir önceki gecesinin yarısından ne yapıyor başlıyor? Ta örneğin diyelim ki saat 12-1 gibi ne yapıyordur? Başlıyordur. O anda birisi gitse şeytan taşlası olur mu olmaz mı? Olur. Olur. Vakti başlamış. Ama en güzel, en faziletlisi bayram günü taşlama, bayram namazını kıldıktan sonra şey vaktine kadar, öğlen vaktine kadar.
Bu vakit arasında o ilk gün şeytan ne yaparsa taşlarsa, bu vakitte taşlarsa fazilet sahibidir. Tamam kardeşim? Hangi bayram, kurban bayram namazını kıldık. Oldu inşallah o mescitte, mescid-i haramda kıldık. Sonra Allah yaşa. Oldu inşallah. Şeytan taşlama. En güzeli o anda ne yapmaktır? Gitmektir. Yani bayram namazını kılacaksın. O bayram namazından sonra şeytan taşlamaya gidecektir. Ne vakte kadar? En fazlası. Şeye kadar devam eder. Akşam vaktine kadar yapman çok iyidir. Yani o güneş batımına kadar yapsan tam yerinde getirmişsin. Yapmasan bu 4 günün bitimine kadar sana mühlet var. Yani ertesi günde yapar, ertesi günde, ertesi günde yapabilirsin. Ve eyyam-ı teşrik, eyyam-ı teşrikte ilk günde, ilk gün yok muydu bayram günü? Bir de arkasında 3 gün eyyam-ı teşrikte de taşlama yok muydu? Birinci günde yapmadın, şey verebilirsin. İkinci, üçe de verebilirsin. O dörtte de ne yapabilirsin? Verebilirsin. Tamam arkadaş? Ama en güzeli nedir? Her günün taşlamasını güneş batımı olmadan ne yapmaktır? Bitirmektir. Tamam arkadaşım? O zaman bayram günü taşlama ne zaman vakti başlıyor? Toparlayayım, bana yardımcı olayım. Nedir? O gecesinin yarısından başlıyor. O anda birisi giderse taşlasa görevini yapar. En faziletlisi nedir? Bayram namazı çıkışından şeye kadar. Avul yapsa iyidir. Şeyi nereye kadardır? Olması gereken yani böyle yani o güneşe kadar yapsa tam o gününkini yapmıştır. Ama nedir? Yapamadı. İkinci güne de aktarabilir. Üçüncü güne ve dördüncü güne. Çünkü zaten şeytan taşlamak kaç gün oluyor? 4. Bayram günü bir de eyyam-ı teşrik dediğimiz 3 gün, toplam 4 gün. Tamam kardeşim? Demek ki gitse ikinci günde telafi edebilir. Anlaştım inşallah. Oğlum, bayram günü şeytan taşlama sadece cemre-i akabe taşlanacak. Hangi? 3 tanesi değil ha. Sadece kaç tane? Cemre-i akabe. Oldu inşallah. En sondaki var ya, cemre-i akabe ne yapacak? Taşlanacak. Ve taşlanma her zaman kaç tane olacak? 7 tane olacak. Tamam. 1, 2, 3, böyle 7 tane atacak. Bayram günü sadece hangisi? Cemre-i akabe. Diğerleri? Yok. Eyyam-ı teşrik dediğimiz bayram gününden sonraki kaç gün? 3 gün. Onun şeytan taşlaması öğlen vaktiyle başlıyor.
Gece başlamıyor.
Gece başlamıyor. 9-10'da gidersen ne yapmıyordur? Olmuyor. Onun ama bayram gününün şeytan taşlaması gece yarısından başlıyor. Oldu mu? Hatta en faziletlisi neydi? Saat 9-10 gibi bayram çıkışı gidip yapmak daha iyiydi örneğin. Ama diğer 3 günün, kalan 3 gün eyyam-ı teşrik gününün şeytan taşlamasının başlangıç vakti ne zamandır? Öğlen. Öğlenden önce giderse taşlarsa boştur. Ne zaman başlıyor? Öğlen. Öğlen vaktinde başlıyor. En güzeli şey bitmeden, güneş bat.
İçinde yapma. Yani günün içinde yapma. Eğer o günün içindeki nedir yapmasa diğer gün yapabilir. Diğer gün yani bitimine kadar yapma hakkı var. Ama en uygunu hangi gününkiyse o güneş batmadan o günün içinde nedir yapmasıdır. Eyyam-ı teşrik günde şeytan taşlama var mı yok mu? Var.
Var.
Onun vakti ne zaman başlıyor? Öğlen vakti başlıyor. Bak diğeri gibi karıştırmayın ha. Öğlen vakti ne zamana kadar yapsa iyidir? Akşam güneş batır. Yapmadı. Ertesi gün yapabilir mi?
Yapabilir.
Gece yapabilir mi? Çünkü ama en uygunu şey batmadan, güneş batmadan yapmaktır.
Batmadan.
Oldu mu? Ertesi gün yapabilir, kaydırabilir. Ha. Kaydırmak iyi değildir ama yapabilir. Bunu anladım inşallah. Diğer 3 gün 3 tane cemre taşlanacak. İlk günde bayram gününde hangisi taşlanacaktı? Akabe. Cemre akabe. Ama diğer 3 günde bu büyüğü de taşlanacak. Vusta ortadaki de taşlanacak. Akabe de taşlanacak. Her birine de kaç tane atacak? 7, 7, 7. Anlaştı mı inşallah? Tamam. Her gün. O günkini yapmadı diğer güne kadar kayabilir mi kayamaz mı? Kayabilir. Ama en uygun nedir? Vakti başlandı şey batmadan, güneş batmadan onu eda etmek daha iyidir. Yoksa yapmadı diğer güne de kayabilir. Eyyam-ı teşrik gününde sadece Cemre-i Akabe taşlanmıyor. Hangisi taşlanıyor? Üçü de taşlanıyor. Ama bayram günü sadece hangi taşlanıyor? Cemre-i Akabe. O zaman beraber matematik yapalım oğlum. O üç günün matematiğini ortaya çıkartalım. O üç gün 7, 7, 7, 7, 14, 21. Tamam. 21. Bayram günden sonraki ilk gün 7, 7, 7 kaç?
20.
21. İkinci gün, Eyyam-ı Teşrik'in ikinci günü var. 21, 42.
42.
7, 7, 7, 21, 42. Üçüncü günde var mı oğlum? Var. Oldu inşallah. 7, 7, 7. Oldu inşallah. Bir 21 daha. Etti kaç?
63.
63. Bayram gününde de kaç vardı?
7.
7. Biz demek ki bu olay, remi olay bittiğinde şeytana kaç taş atmış oluyoruz?
70.
70 taş atıyoruz. Bayram gününün remiyi 7'dir. Sadece Cemre-i Akabe atılıyor. Başka atılmıyor.
Atılmıyor.
Diğer 3 günün şeysi remiyi ise oldu mu inşallah 3 tanesine de atılıyor. Atıldığında da her zaman kaç tane atılıyor? 7 tane atılıyor. Bayram günü Cemre-i Akabe tek atıyorsun 7. Not et. Diğer gün 7, 7, 7, 21. Diğer gün 7, 7, 7, 21. Diğer gün 7, 7, 21, 63. Bayram gününde de bir 7 vardı. 70. Toplam çıkışta kaç tane oluyordur?
70 tane oluyor.
70 tane.
Hikmeti var mı Seyda?
He?
Hikmeti var mı?
Hikmet işte anlattım ya.
Yo yo 7.
He 7 onu yok valla. Yani tavaf 7'dir. Sa'i 7'dir. Büyük bir ihtimal böyle bir hikmeti var. Yani 7 üzerine kurulmuş bir şeydir. Ama desen ki 7'nin şey, ama taşlamanın hikmetini biz anlattık mı?
Böylese.
Neyi temsil ediyoruz?
O Hazreti İbrahim.
O Hazreti İbrahim'in şeytan taşlama olayına. Oldu mu inşallah? Bazıları şey buluyor. Bazıları kafa buluyor. Diyoruz, Türkçe'de şeytan taşlama diyoruz ya. Diyor hocam orada şeytan yoktu. Oldu mu? Yani güya espri yapıyor. Oldu mu şu an? Bir şey diyeceğim de aslında oldu mu şu an? Bir şeytanlık yapıyor yani. Yani milletin zihnini bulandırmaya çalışıyor. Hocam orada şey yoktu.
Şeytan yok. Oğlum biz de biliyoruz orada şeytan yok. Oğlum ya. Yani bir olayı ne yapıyoruz? Temsil ediyoruz. Biz niye şey yapıyoruz? Orada dikişli elbise giymiyoruz. Tura nedir? Tavaf ediyoruz. Niye dikişli elbise? Şeyi biz kabre ne yapacağımız zaman?
Olmamış. Gidecek.
Gireceğimiz zaman dikişli elbise var.
Yok.
Kefen gibi ha. Sen orada ne yapıyorsun? O tavaf edince var ya, o dikişsiz elbise, ihram elbisesi var ya, neyi canlandırıyorsun? Kabri hatırlıyorsun. Ben bir gün yine aynı böyle ne yapacağım? Ola.
Can.
Bak dünyadayken diyorsun bak, bir de zenginsen neysen böyle bir şey yapıyorsun. Tavazudurum. Lan ne kadar elbiselerim var ama ne yapamıyorum?
Yiyemiyor.
Giyemiyorum. Aynı oruç gibi. Ne kadar şeyim var. Malım mülküm var ama yiyemiyorum. Bak Allah'ın emrini yerine getiriyorum. Senin insan olduğunu, bir kul olduğunu sana hatırlatıyordur. Sa'i neydi? O Hazreti Hacer'in kaç defa gelip gitmesi?
7'de.
7 defa gelip gitmesi. Yani her bir olay, haccın nusuklarında her bir olay temsilen bir olayı şey yapıyoruz. Canlandırıyoruz. Tamam kardeşim. Bunu anladın inşallah. Kaç etti? En sonunda 70 etti. Toparlayayım ya, bu konu çok önemlidir. Kaç gün taş atıyoruz?
4.
4. Bayram günü.
Ben.
Bir de bayram gününden sonraki 3 gün eyyam-ı teşrik dediğimiz 3 gün. Evet. Bayram gününün taşlama vakti ne zaman başlıyor?
Arefe günü süresinden sonra.
Namazdan sonra.
Bayram gününün taşlama vakti ne zaman başlıyor vakti?
Öğleden sonra.
Vakti.
Gece
Geceleyin başlıyor.
Gecenin yarısında senin.
Siz bayram günü diyorsunuz sanki ayyam teşrik günü.
Bayram gününün, o da bayram günü taşlayacağız ya. Onun o şey akabe.
Akabeyi. Arefe günü ha. 12'den sonra.
Yani bir önceki gecenin yarısını, artık Arefe gecesi Türk mantığına veya Araplara göre bayram gecesi diyor, önemli değildir.
Gecenin yarısı. Şimdi biz bize Arefe oluyor
En faziletlisi ne zamandır?
Öğlene kadar.
Yani bayram namazından şeye kadar, öğlene kadar.
Öğlen.
Ha, sonra iyi olan nedir? Şey batmayana kadar.
Güneş batmayana kadar.
Güneş batana
Ama caizdir ki şeye kadar. Son
Güne kadar.
güne kadar.
güne kadar. Ya örneğin bugün yapman gerekeni yapamaysan diğer güne ne yapabiliyorsun?
Bilirsin.
Erteleyebiliyorsun ha. Anladın mı?
Bilirsin.
Eyyam-ı teşrikinki ne zamandır onun remiyi? Ne zaman vakti başlıyor?
Öğleden sonra.
Öğlenden başlıyor. En güzeli şey batımına kadar. Akşam yani gün içinde yapma.
Gün batana kadar.
Yapmadıysan o da diğerine kayabilir. O şekilde kalır. Anlaştın mı inşallah? Sonra kaç taş atıyoruz?
7.
7.
Ya da böyle küçük taş atıyoruz. Aha böyle oldu mu inşallah? Öyle büyük taş da değil. Oldu mu inşallah?
Taşları nereden topluyorsun?
He?
Orada zaten orada var.
Taş var orada topluyorlar. Orada Mina'dadır bir yerde topluyor gidiyorlar. Oldu mu inşallah? Dert ettiğine bak. Abi git oğlum oraya. Oldu mu inşallah? Sana taş veririz. Oldu mu inşallah? Böyle taş oldu mu inşallah? Taş böyle büyük taş değil ha.
Çakıl taşları.
Çakıl taşı gibi şöyle. Böyle adam sanki ağlıyor. Bir de cinsi taş olacak. Gaza gelip ayakkabını çıkarıp ayakkabı nasıl olmuyor?
Ne olması gerekiyor?
Tam bastonuyla şey yap.
Baston atıyor. Olmuyor ha. Oldu inşallah. Altı tane bir tane taş yoktur. Ayakkabımı atayım. Şeytan. Bir de geri çekiliyor. Böyle atıyor.
Seninki gerçek şeytanlar
Oldu. O olmuyor. O atılacak şeyin cinsi ne olması gerekiyor? Taş olması gerekiyor. Ha, taş önemli değil. Siyahtır, beyazdır, yuvarlaktır, karedir. Önemli değildir. Taştır yani. Taş olması gerekiyor. Ayakkabı atsan, kireç atsan, bilmiyorum, inci atsan, öyle inci taş türünden değildir. Onu alsan bunlar ne yapmıyordur?
olmuyor.
Olmuyordur. Bir de atma olacak. Bir attım. İki. Kaç defa atma olacak?
7.
Yedi.
defa.
Ben iki tanesini böyle bir defa attım.
Bir defa sayın.
O bir sayılır. Yani atılan şey önemli değil. Şey önemli.
Eylem.
Eylem. Eylem yani ya. İşte bir atma. İki atma böyle. 7 defa atma olacak. Remi olacak. 3-4 tane elime aldım. 7 tane elime aldım. Bir defa da bitireyim. Attım. Bu 7 mi sayılıyor yoksa 1 mi sayılıyor?
Bir sayılır.
1 sayılıyor. Tamam.
Evet.
Ha, ama bu gel. Çok güzel bir şey oldu. Diyelim nasıl? Ben atıyorum, çarpıyor, geliyor bana. Oldu inşallah. Olsun ne olacak? Attım taşı, tak denk geldi. Oldu inşallah.
Ben de böyle.
Şeytan
O da sanattı.
Geri geleceğim da sana.
ne oldu inşallah? <laughs> Şeytana değiyor. Şeytan inadına çarptırıyor, atıyor.
O da sanat.
Yani temsilen işin esprisi. Geldi. Bir attım mı?
At.
Aynı taşı aldım, attım. Olur mu olmaz mı?
Olur.
Olur. Atmak önemli. Atılan önemli değil.
Değil.
Bak 7 tanesi, 2 tanesi, 3 tanesi alsanız o kaç sayılıyordur?
Bir.
Çünkü 1. Ama bir tane taş 7 defa gelip gidip atarsanız yine oluyor mu olmuyor mu?
Oluyor.
Oluyor. Ve atılan şeyin cinsi ne olması gerekiyor? Taş olması gerekiyor.
Taş olması gerekiyor.
Bir de elle mümkün olduğu müddetçe elle atacağız. Böyle top oynayıp da sektirerek oldu mu? Böyle kaldır. Tak! Oldu mu inşallah? Ayakla ne yaptım? Attım.
Olmaz.
Olmaz. Elle mümkün olduğu müddetçe neyle atılacak? Elle atılacak. Anlaştım inşallah. Bence güzeldi.
Bizzat kendisinin atması gerekiyor değil mi?
Eğer bizzat kendisi gücü varsa kendisi atacak. Ama gücü yoksa biri onun yerine taş atabilir. Oldu mu inşallah? Eğer gücü yoksa biri onun yerine atabilir. Anlaştım inşallah.
Attığımız taşla illa değmesi gerekiyor mu peki?
Evet, attığımız taşın illa o mekana illa gitmesi gerekiyor ve değdi kabul etmemiz gerekiyor.
İz kalacak.
Zaten değiyordu büyük bir. Şu anki şeyler güzel yapmışlar. Fotoğraflarda göründüğü kadar böyle yuvarlak zaten atıyorsa illa tık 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 gidiyor oraya gidiyor zaten. Değil mi?
Evet.
Öyle yani fotoğraflarda baktık gitmemişiz. Onun fotoğrafa baktık böyle güzel yapıp tam gidiyor öyle. Neyse seninki boşa gitmez. Attım böyle boşa gitti.
İlla
Bir de o sayılmıyordur. Yani ille
Değmesi lazım.
oraya gidecek.
Ben dört tane alsa iki tane değse iki tanesi değmese.
Gene
Bu çok zekidir bu çocuk, dersten sonra kutlayın. Aynı olaydır. O iki tane sayılacak, o iki tanesi ne yapılmayacak? Sayılmayacak. Hadi sen de üç taneyi söyle. Üç tane attı, iki tane değdi, bir tane değmedi. O böyle bazı şeyler var, talebeler var. Örnekleri çoğaltmana gerek yok. Size ben 7 attım, 2 değdi, 3 değmedi. Diğeri dedi ki size ben 4 attım, 2 attım. Nedir o işte? Ah kolay. O kaide nedir? Oraya giden sayılıyor, oraya giden sayılmıyor. 4 attım, 2 tane oraya gitti, 2 tane gitmedi. Nedir yani? O giden sayılıyor, o gitmeyen sayılmıyor örneğin. Tamam kardeşim. Arkadaşı dersten sonra kutlayın. Tamam kardeşim, oldu mu inşallah? Tamam, hadi girelim. Diyor, ay en iç acı noktayı unuttum oğlum. Vacip diye bahsediyoruz, onu anlatmıyoruz. Neyse. Şeriat bayağı imkan vermemiş mi?
Ver.
Bugün atmasan bile
Yarın Diğer
Yarın atacağız. Yarın da yarın da.
kaç gün?
4.
4 gün.
Yani hiç yapmadım.
4 gün. 4 gün ne yaptı? Bitti.
Uykuda.
Beyefendi yapmamış. Lan oğlum bir gün yapmadın. Şeriat diyor ki yapmadı, baksana. 2 gün, 3 gün, lan böyle 4 gün bitene kadar o eylemi yapmanı istiyor. Yani birinci gününkini yapmasan yine o birinci gününkini şeyde yapabiliyorsun.
İkisini beraber geç.
İkincisi abi. Lan en son dördüncü günde var ya, hiç yapmamışsan dahi sırayla yine nedir yapabilirsin. Yani bir önceki gününkinin yaparsın, ikinci gün yaparsın. Neyse 4 gün ne yaptı? Bitti. Bizim beyefendi şeytan taşlamayı nedir? Yapmamış birisi. Hacı olur mu? Olur. Olmaz mı? Olur ama ne kesmesi gerekiyor?
Kurban.
Kurban kesmesi gerekiyordur. Kessin mi? Kessin. Valla böyle birisi varsa ben bir kurban değil, kaç tane kurban isterdim oğlum. Dan 4 gün şeriat ona kaç gün veriyor?
4.
4 gün veriyor. Ha yapmadın diyorlar bir kurban kes. Onun cezası 2-3 tane şey olması gerekiyor kurbanın.
Kurbanın şeyi var mı ben belirli bir şey yani?
Gelecek. Hedi konusu gelecek. Oldu inşallah. Ama kurban olarak ne olarak biliyorsa odur yani. Tamam kardeşim. Tamam.
Böyle.
Heh, vacip bölümünü unuttuk anlatmayı. Vacipli budur yani. Yapmazsan kan kesmen gerekiyor. Hadi girelim. Ve sani. Oğlum ikinci vacip. Min vacibatil hacci. Haccın vaciplerinden ikincisi remyul cimari selasi. Türk tabiriyle üç şeytana taş atmak. Aslında şeytan değil.
Yok.
Cimar cemrenin cemredir. Cemre ne demek? O taşların atıldığı, toplandığı yer yani.
Toplandığı yer.
Ama temsilen Türkçe diyoruz ki şeytan taşlama. Üç şeytanı taşlama yani. Olur mu? Yebde'u başlayacak bir kubra. Önce hangisiyle başlayacak?
Büyük.
Büyüğüyle. Sonra el vusta. Sonra neye gidecek?
Orta.
Ortaya gidecek. Sonra oldu inşallah. Cemretil akabet. Sonra kime gidecek?
Akabe
Cemre-i akabe gidecek. Tabii ki bu hangi günler içindir? Şey günler içindir.
Şey.
Ayami teşrik.
Teşrik.
Zaten bayram gününde sadece şey gidecek.
Akabe. Akabe.
Akabe'ye gidecek. Ama bayram gününden sonraki ayami teşrikte üçünü de taşlayacak ya. Ona da sıra uyacak. Önce kubraya atacak. Sonra vustaya atacak. Sonra akabe'ye atacak. Sonra bayram gününde üçü yok ki. Bayram gününde akabe tek sadece akabe gidip atıp gelecek yani.
Ve ermi atar kulle cemreten, her cemreye atar. Bi seb'i hasayatın. Kaç?
7 tane.
Yani hasaya demiş, hasa zaten Arapça küçük taşlara deniliyor. Ha. O atılır. Vahidetin biri ba'de vahidetin birinden sonra. Bir, iki, böyle beraber atmayacağı.
Beraber Mez.
Arda da. Felev şet rama atsa hasateyni. İki tanesini atsa. İki tane örnektir. İki tane atsa, 3, 4, 5, 7 atsa. Yani en dip örneği getiriyor. Ha. Yoksa 3 de atsa, 4 de atsa, 5 de atsa, iki tane atsa def'aten vahideten. Bir defada ne yaparsan? Ve iki tane aldı birden attı.
Atılırsa
Ve üç tane aldı birden attı. Husibet sayılır vahideten.
bir de.
Evet. Yani o attıkları sayı değil ha. Atma eylemi sayılıyor.
Evet.
Böylesine.
A bir atma. Artı üstü 10 tane at. Birdir yani. Bu bir atmadır. Anladın mı canım? Ve la şetrama atsa hasaten vahideten. Kaç tane atsa? Bir taş atsa seb'a merratın.
7 defa.
7 defa.
Tekrar.
Atıyor, çarpıyor, geliyor. Bir. Ama attım değil mi? Çarptı, geldi. Yine kaldırdım, yine attım. İki. Bu sayılıyor. 7 defa atarsam olur. Bir taş atarsam 7 defa. Ya bu zamanda mümkün değildir ama işte yani ferezi sana konuyu anlatmaya çalışıyor. Atma önemlidir. Atılanlar önemli.
Değil.
Atılanların sayısı önemli değil. Atma sayısı önemlidir. Ve yüşteretu şart koşulur kevnül mermi bihi. O atmanın onunla olduğu şeyin, atma neyle oluyorsa hacere ne olması?
Taş.
Mermi bihi yani atma işini neyle yapıyorsun var ya, hangi maddeyle yapıyorsun, onun şey olması gerekiyor.
Bele. Taş.
Taş
Ayakkabını kızdın, ayakkabını attın. Oldu mu?
olmaz.
Olmaz. Asanı attın, olmaz. Oldu mu? Bazen böyle videolarda önümüze çıkıyor, oldu mu? O olmuyor. İlla atılan taş olması gerekiyor. Fele ekfi yeterli değildir gayruhu. Taşın başkası yeterli değildir. Kafi değildir. Olmaz. Kelulun inci o gibi. Ve cisin kireç. Ama bu kireç kireç alçı malçı yok mudur? Ha böyle almış atıyordur. O olmazdır. Bence yeterli. Olur mu inşallah?
Bu kolay değil ki.
O da kolaydır ama bence yeterdir. Oldu mu inşallah? Yeter bence. Önemli bir konudur. İyice üzerine odaklanın, zihninize girsin inşallah. Allah muvaffak etsin kardeşlerim.
Ya peki niye?